Ne oldu? Yeni bir şey var mı?
Bana Yuzarsif'in zindandaki durumunun çok iyi olduğu söylendi. İyi vakit geçiriyormuş.
Bunu bugün kendi gözlerimle gördüm. O mahkumların göz bebeği, gardiyanların da yardımcısı olmuş.
Ama ama zindanda zor günler geçirmesi kararlaştırılmıştı.
Sen Yuzarsif'i zincire vurarak aşağıladığını mı sanıyorsun? Yanılıyorsun. Sen Yuzarsif'i kendi tuzağından kurtardın. Zavira zindanını gül bahçesine dönüştürmüş. O yalnızca Potifar'ın sarayını değil, zindanı da güzelce yönetebiliyor. Yuzarsif senin tuzağından kurtulduğu için mutluyum. Çok mutluyum.
Bir şey mi oldu efendim?
Bütün planlarımız başarısız oldu. Yuzarsif asla bana teslim olmayacak. Zaten ağır bir ceza görmüyor ki bundan kurtulmak için bana teslim olsun.
Görüyorum ki yenilgiyi çok çabuk kabullenmişsiniz. Deneyecek daha birçok yöntem var efendim.
Danışmanım senin gibi bir aptal olduğu sürece sonuç hiçbir şekilde farklı olmayacak.
Ne yaptıysam sizi memnun etmek için yaptım efendim. Yalnızca arzunuzun gerçekleşmesini istiyorum.
Pekala. Üzülme lütfen. Hadi söyle şimdi, aklına ne geliyor?
Yuzarsif'in iyi vakit geçirmesine izin verme. Koşulları ağırlaştır.
Nasıl ama?
Zavira zindanının baş gardiyanına zindanı ona cehenneme çevirmesini söyle.
Sence teslim olur mu?
Farklı yöntemleri de denemek zorundayız efendim.
Bundan sonra gereken her şeyi yapacağım. Zindandan maksadım Yuzarsif'in sürülmesi değil, bana teslim olmasıydı. Ayrılığına dayanamıyorum artık.
Zindan gül bahçesiyken Yuzarsif itaat etmeyecektir.
Peki söyler misin, tanrılar neden kurtulmamız için harekete geçmiyorlar? Peki bu Amon ne işe yarıyor?
Ben Amon'u suçlamıyorum. Cansız ve ruhsuz bir taştan medet uman sizler kusurlusunuz. Şu anda kırdığımız ve farklı şekillere getirdiğimiz bu taşların Amon'dan ne farkı var ki ha? Amon'un kendisi aciz bir heykelden başka bir şey değil. Hal böyleyken yardımınıza koşmasını nasıl beklersiniz?
Peki bir musibet karşısında kime sığınmalıyım? Kimden yardım dilemeliyim?
Sorun, aklınızı kullanın. Hiç kimseye muhtaç olmayan, kudretli ve sorunlarınızın üstesinden gelecek bir tanrı bulun.
Evet, gerçekten çok güzel söylüyorsunuz. Ama böyle bir tanrıyı nereden bulabiliriz ki? Söyleyin.
Aramanıza gerek yok. O her yerde var.
Ah, sözünü ettiğin tanrı, halkın mallarını ve güzel kızlarını zorla alıkoymuyor mu? Söylesene. Zorla alıkoymuyor mu?
Sözünü ettiğin Tanrı'nın kahinleri halka zulmetmiyor mu?
Benim sözünü ettiğim Tanrı bu işlerden hiçbirini yapmaz ve bunlara karşıdır. Çok şefkatli ve çok merhametlidir.
Ee, baş gardiyanı görmek istiyorum.
Ne oldu? Yine kırbaçlanmak mı istiyorsun yoksa?
Önemli bir konu.
Önemli mi?
Hı.
Eğer önemli değilse kendini kırbaca hazırla.
Tamam. Kabul ediyorum.
Gel.
Ne var söyle.
Yüzarsif'in konuşmalarına şimdiye kadar şahit oldunuz mu hiç?
Hayır. Konuşmalarında tehlikeli bir şey var mı?
Evet, başından sonuna kadar. O büyük Amon'a ve Mısır'ın diğer tanrılarına inanmıyor. Onları aşağılıyor. Onlarla alay ediyor efendim.
Sen nereden biliyorsun?
Konuşmalarından efendim. Korkusuzca tek bir tanrıya, görünmeyen bir tanrıya inandığını söylüyor. Gizlice konuşmalarına kulak vermeniz yeterli. Ve bu söylediklerini sürekli tekrarlıyor efendim.
Dinle Ninne Ferkiptah. Bana göre Yuzarsif başkalarına yardım etmek dışında hiçbir derdi olmayan kutlu bir insandır. Zavira zindanına geldiği günden beri hem zindan ve mahkumların durumu iyileşti, hem de olay çıkaranların sayısı oldukça azaldı burada. Hı?
Peki mahkumların inancı ne olacak? Ben onların inancını düşünüyorum.
İnanç mı? Hayır.
Sen onların inancını değil, eski konumunu düşünüyorsun. Bir kez daha, eğer bir kez daha Yuzarsif'le kavga eder ve ona ihanet edersen şiddetle cezalandırılacaksın. Bu kez bağışladım seni. Ama bir dahaki sefere kırbaç var.
Hey Ninefer! Baş gardiyana neler anlattın söylesene.
Ona Yuzarsif'i kötülüyordu. Baş gardiyanı kışkırtmak istedi ama hak ettiği cevabı aldı.
Beni baş gardiyana şikayet ettiğini duydum.
Seni yok etmek için her şeyi yaparım.
Ben bugüne kadar sana bir kötülük yapmadım. Sadece seni yanlış işler yapmaktan alıkoymaya çalıştım. İçinde büyüttüğün kin ve nefret kalbini karartıp katılaştıracak. Seninle arkadaş olmak istiyorum.
Arkadaşlık mı? Yaşadığım sürece benden düşmanlıktan başka hiçbir şey görmeyeceksin.
Ben yine de ümidimi kaybetmeyeceğim.
Potifar'ın eşi Ekselansları Züleyha zindanı ziyaret etmek istiyorlar.
Efendimiz,
Söyle.
Potifar'ın eşi Züleyha hanımefendi zindanı gezmek istiyor efendim.
Kendilerine eşlik edin.
Efendimiz Züleyha'ya selam.
Tanrıların selamı sizin ve diğer gardiyanların üzerinde olsun.
Yıkık ve unutulmuş Zavira zindanına hoş geldiniz.
Yuzarsif varken Zavira zindanına yıkık ve unutulmuş demek pek doğru sayılmaz, öyle değil mi? Bence o adım attığı her yere hayat verir.
Haklısınız efendim. Bu inkar edilemez bir hakikat. Size tamamen katılıyorum. Yuzarsif zindanımızı ihya etti ve herkesin saygısını kazandı burada.
Ama bence Yuzarsif söz dinlemeyen bir köle. Biz onu ceza görsün diye, bize itaat etsin diye zindana attık. Zavira'da iyi vakit geçirip önderlik yapsın diye değil.
<laughs> Fakat e, hanımefendi, zindan zindandır ve ve e, mahkumun e, mahkumun özgürlükten yoksun olması az bir ceza değildir, inanın. Ayrıca bu zindanın mahkumları taş ocaklarında ağır işlerde çalıştırılmaya zorlanmaktadır. E, bu kadar çalıştırmak onları bir işkence sayılır.
Sayın Başgardiyan, hanımefendi Züleyha buraya bedeli ne kadar olursa olsun Yuzarsif'in çektiği işkenceleri yakından görmek için geldi.
Ben e, ben hiç anlamıyorum. Mesela nasıl bir işkence?
Kırbaç. Ben kırbaçlanmasını ve çıkardığı o inilti seslerini duymak istiyorum.
Emredersiniz efendim, baş üstüne. Ben Yuzarsif'e değil, sizin emirlerinize itaat ediyorum. Eğer beni burada beklerseniz hemen döneceğim. Yuzarsif! Züleyha buraya gelmiş ve sana yapacağımız işkenceleri görmek istiyor. Onu vazgeçirmeye çalıştım ama hiç dinlemedi beni.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Yuzarsif'i zindanın ortasına alın.
Bu da ne demek oluyor?
Neden onu bağlıyorsunuz?
Beni kırbaçlamak istiyorlar. Biraz tahammül gösterin. Bunların bir suçu yok.
Olamaz. Nasıl yaparlar? Sizde hiç acıma yok mu? Hiç acıma yok mu? Evet, hiç vicdan kalmamış. Öldürecekler. Evet, öldürecekler. Bir şeyler nasıl yaparlar? Bir şeyler yap. Yazık. Şuna bak. Acımasızlık. Evet. Hiç vicdan kalmamış. Şuna bak. Öldürecekler. Evet, öldürecekler. Bir şeyler nasıl yaparlar? Bir şeyler yap. Yazık. Şuna bak. Acımasızlık. Evet.
Dayanamayacak artık. Bu kadar yeter.
Buna dur diyecek biri yok mu?
Evet.
Buna dur diyecek biri yok mu? İnanılacak gibi değil.
Yazık.
Artık yeter.
Yaparlar.
Artık yeter.
Yeter. Evet.
Ah, dayanamayacağım. Bu kadar yeter.
Yuzarsif'e işkence yapılmasını istemiyor muydunuz?
Bir kelime daha duymak istemiyorum. Bu kadar yeter dedim.
Durun, bu kadar yeter. Yeter. Çözün onu.
Beni bağışlayın. Vurmak istemezdim ama Züleyha'nın huzurunda başka bir çare yoktu. İşkencenin inandırıcı olması gerekiyordu. Başka çarem yoktu.
Önemli değil.
Gidelim.
Zarsif.
Bir süre kırbaçlanmanı izledi. Sonra birdenbire kesin yeter artık dayanamıyorum diye bağırmaya başladı.
Züleyha ilginç bir kadın. Ne öfkesi zalimlerin öfkesine, ne de sevgisi aşıkların sevgisine benziyor. Ne kini bellidir ne de sevgisi.
Seni Züleyha için mi kırbaçladılar yani?
Daha ne zamana kadar böyle üzgün ve solgun oturacaksın?
Başka bir çarem mi var? Bir günlük ayrılığın yüreğimi açtığı yaraları yüz kılıç darbesi ve yüz mızraka açamaz. Bu muzdarip gönülle ne yapacağım bilmiyorum. Bana Yuzarsif'i zindana at dedi, attım. Şimdi de serbest bırak diyor ama yapamam. Bunu asla yapamam. Niçin Yuzarsif'i zindana attım? Niçin? Niçin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.